Lost Ark iki bin yirmi ikinin en çok konuşulan oyunlarından biri oldu. Birçok M M O oyuncusunun oyun kıtlığına düştüğü bu zamanda ilaç gibi geldi adeta. Fakat yeni bir oyun çıktığında herkesin aklına gelen ilk soru, oyun pay to win mi? Çünkü birçok kişi elindeki en kıymetli varlığını, yani zamanını verecek, belki yüzlerce belki binlerce saatini bu oyuna gömecek. Arkadaşlarıyla yeni bir maceraya atılacak veya çıktığı yolculukta yeni insanlarla tanışacak. Bu yüzden aklına ilk gelen soru, acaba yaptıklarımın bir değeri var mı? Oyuna binlerce dolar verenler tarafından hor görülecek mi diye düşünüyor haklı olarak. Peki Lost Ark pay to win mi? Oyunun pay to win olmadığı hakkında birçok farklı fikir duydum. Mesela birisi diyor ki P V P'de herkes eşit, bu yüzden Lost Ark pay to win değildir. Yok efendim, para vermeden de her şeyi elde edebilirsin. Para yatırmak seni güçlendirmiyor, vakitten kazandırıyor da. He bir de şey vardı. Para verdiğin için oyunu daha hızlı bitiriyorsun. Bu yüzden de oyun pay to win değil, pay to lose'muş. Hepsi saçmalık. Düpedüz oyun pay to win işte. Önceden de söyledim, yine söylüyorum. Hatta Amazon bile söylüyor. Geçenlerde oyunun pay to win olması ile ilgili Twitter'da özür yazısı paylaştılar. Herkese selam, ben Kaçaringan. Her oyunun farklı bir para kazanma sistemi vardır. Kimi oyunu bir kere satın alır oynarsınız ve hep sizde kalır. Kimi oyunlara her ay para ödeyerek abonelik sistemiyle oynarsınız. Ya da oyunun oynaması ücretsiz olur. Oyun içi mağazada size eşyalar satmaya çalışır. Birçok insana istihdam sağlayan oyun şirketleri ayakta kalabilmek için haliyle para kazanmak zorunda. Fakat kimi şirketler bunu zalimce yaparak insanları ciddi anlamda sömürmek istiyor. Peki neden Amazon gibi bir firma oyunculardan özür dilemek zorunda kaldı ve nerede hata yaptı? Hadi beraber bakalım. Öncelikle Lost Ark'ta free to play bir oyuncu olarak hiçbir zaman oyuna para yatıranlara yetişemeyeceksiniz. Gerçek para ile kristal satın alıp onları golda çevirerek artı basma materyalleri satın alabilirsiniz. Para yatıran ve yatırmayan iki kişi aynı vakti harcasa bile aynı oyun bilgisine sahip, para yatırmayan daha yetenekli olsa bile para yatıran kişi çok çok daha hızlı gelişiyor ve diğer herkesin kolaylıkla önüne geçebiliyor. Oyunun pay to win olmadığını savunan kişilerin açıklaması genelde şu şekilde. P V P'de zaten herkes eşit, P V E'de ise diğer oyunculara güç olarak üstünlük kuramadığınız için oyun pay to win değildir diyorlar. Peki ben size şöyle bir soru sorayım. Dungeon veya Raid'e girmek için bir grup arıyorsunuz. Siz normal çinko karbon free to play bir oyuncusunuz. Ve sizinle beraber birisi daha gruba girmek için başvuruyor. Yüksek item level'lı, full artı full gemli, engraving'li, gırtlak dolusu bir hesap. Peki kim alınır sizce gruba? Peki siz olsanız kimi alırsınız? Bence cevabı az önce kendiniz verdiniz. Bir de burada şöyle bir durum var. Diğer bölgelerdeki sunuculara baktığımızda Kore, Rusya, Japonya gibi pay to win olmasını çok problem etmiyorlar. Çünkü para yatırmayan oyuncuların en son çıkacak içeriğe yetişebilecek şekilde tasarlamışlar oyunu. Fakat Amazon'un Amerika ve Avrupa'da yayınladığı versiyonuna bakarsak o kadar hızlı yeni içerik getiriyorlar ki bırak para yatırmamayı, eşek yüküyle para yatıranlar bile yeni çıkacak içeriği ilk günde oynayabilmek için gerekli item seviyesine anca yetişebiliyor. Daha insanlar Tier bir, Tier ikiye doğru düzgün ulaşamamışken bir anda Argos'u getirdiler. Bir süre sonra da oyuncular daha hızlı yetişebilsin diye bazı geliştirmeleri kolaylaştırdılar.
Toplasan sayısı yüzde biri geçmeyecek oyuna eşek yüküyle para yatıran kitleyi memnun etmek için kalan yüzde doksan dokuzu yok saymaları ve bu kişilerin oyun ile ilgili haklı olarak kötü yorum yapmaları yeni başlayacak kişileri çekmek için hiç de iyi bir strateji değil ve ayrıca oynamaya devam eden kişilerin hevesini kırıp bırakmalarına bile sebep olabilir. Fakat Amazon tarafından beklenmedik bir hamle geldi. Sosyal medyada oyuncuların isyanını duyan Amazon ve Smilegate beraber Twitter'da bir duyuru yayınladılar. Duyuruyu kısaca özetlemem gerekirse Amazon diyor ki oyuncuların büyük bir çoğunluğu Tier üçe ulaşamadan Argos'u getirmenin Lost Ark'ın pay to win olduğu hissiyatını uyandırdığına dair endişelerini gördük. Hiçbir zaman oyuncuların maceralarında aceleyle telaşa kapılmalarını istemedik. Argos'un oyunun çıkışında aktif olmasının iyi olacağını düşündük. Mart güncellemesini oyunun çıkışının hemen ardından getirerek hata yaptık. Smilegate şirketiyle önceki lansmanlarından analiz ettiğimiz veriler oyuncuların büyük bir çoğunluğunun Argos'a meydan okumak için gereken seviyeye ulaşacağını öngördü. Ancak oyuncuların keşife daha fazla zaman ayırması, botlar ve gerçek paralı işlemler nedeniyle artan geliştirme malzemelerinin fiyatları gibi bazı değişkenleri gözden kaçırdık. Amazon Games ve Smilegates'teki ekiplerimiz birlikte gelecekteki içerik yol haritamızı daha iyi bilgilendirmek için Batı versiyonundaki oyun kalıpları hakkında veri toplamaya devam ediyor. Birlikte öğrenmeye ve yol haritamızı güncellemeye devam ederken topluluktan gördüğümüz sabır ve desteği takdir ediyoruz ve erken heyecanımızın yarattığı karışıklık için özür dileriz. Vay be, bunlar görmeye alışık olmadığımız hareketler. Amazon Games'i tebrik ediyorum. En azından hatasının farkında ve düzeltmek için bir adım attı. Amazon Games M M O piyasasında daha çok yeni olduğu için bazı hatalarını affedecektir oyuncular. Ama ikinci defa olursa böyle olacağını düşünmüyorum. Özellikle günümüzde insanların sabırsızlığını, hemen her şeyi elde etme isteğini hesaba katarsak dev M M O'ların çöküşünden ve kötü gidişatından dolayı insanlar hayallerindeki kusursuz oyunu bulma umuduyla her yeni çıkan oyuna atlayıp hayal kırıklığına uğruyorlar. Ne yazık ki mükemmel bir M M O yok ve tekrardan başka bir World of Warcraft olmayacak. O yüzden mükemmel oyunu aramayı bırakıp eğlenmenize bakın. Bu videonun da sonuna geldik. Destekleriniz ve yorumlarınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kaçaringan kaçar. Bye.